Alkışlayın lütfen. Aferin, bravo, bravo, bravo. Ankara'dan Özel İncek Maya Okulları Barış Korosu geliyor. Özel İncek Maya Barış Korosu geliyor. Gelin, gelin yerleşin bakalım. Bakar mısınız güzelliklerine? Kız ve erkek periler geldi. Çok güzeller. 2017'de gönüllü ilk ve ortaokul öğrencilerinden kurulmuş bu koro, Maya Okulları bünyesindeki tören ve etkinliklerde aktif olarak sahneye çıkıyorlar. Evet, siz isterseniz bir ortalayın sahneyi. Şöyle biraz daha. Ben ortada duruyorum, beni orta. Hah, şöyle çok güzel. Şimdi şeflerini de hemen davet edeyim ben. Şadiye Adanalı hocamız geliyor. Şefimiz Şadiye Adanalı hocamız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hocam Adanalı mısınız? Tarsuslu. Umarım kötü haberlerimiz yoktur. Oh, çok sevindik. Özgün Ersoy eşlik edecek. Özgün hocamıza. Evet. Müthiş bir uyumunuz var. Hocam programda 5 parça görünüyor. Bir tanesi Mete Sözer'in Olur Bu Dünya Saray. Bir diğeri Ali Gürsan Saraç'ın Dünyayı Birlikte Kurtaralım. Yavuz Duran Köyüm. Akayana'nın Kim Jung-song'un bestelediği, daha doğrusu Akayana. Bir de Osman Bayman'ın Nerede? Doğru mudur? Şeyde böyle mi sıra? Değil. Peki tamam, ben 5 sayarım. Evet, sahne sizin, bir alkış.
Gel bir oyun kuralım, kuralları biz koyalım. Gel senle tanışalım, sevgiyi paylaşalım. Öncelikle bilmeli, doğruyu öğrenmeli. Tıpkı bir güneş gibi hep aydınlık vermeli. Şimdi al bu kalbimi, ver elini elimi. Sevgimi, sevgimi, hep sevgimi. Şimdi al bu kalbimi, ver elini elimi. Sevgimi, sevgimi, hep sevgimi. Dünyayı birlikte kuralım. Her bir taşını iyilikten yapalım.